Merhaba abi.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Buna şükür. Nasıl gidiyor abi satışlar?
Satışlar biraz zayıf. Ee, hayvanlar pahalı geliyor vatandaşa.
Pahalı mı geliyor?
Evet ama yem pahalı, et pahalı, mutlaka hayvan da pahalı olacak.
Evet.
Başka çaresi yok.
Evet.
Hayvanlarımız aynı yirmi üç yirmi sekiz arası satıyoruz. Tabala, kilo yok bizde.
En düşük mal ne kadar abi?
yirmi üç bin liradan yirmi sekiz bin liraya kadar var.
yirmi üç binlikte para, pazarlık yok mu?
Var. İşte bu hayvanımızı yirmi sekiz bin liraya verdik.
yirmi sekize verdin.
Evet.
Şuna kaç istiyorsun abi?
Onu yirmi beşe verdik.
Verdin mi?
Evet.
E, nereye vurdun numarayı?
Boynunda bak şu şekilde.
Ha, boynuna vurmuşsun.
Onu yirmi sekize verdik.
Şuna kaç istiyorsun abi?
yirmi altı istiyoruz.
yirmi altı. Kaç kilo gelir?
seksen beş doksan arası.
Abi yem malı mı yaylım malı mı?
Ee, hem yemlenir hem yayılım bizde ama e, üç ay, son üç ay yayılımı keseriz. Devam.
Kilo, kilo yaşları abi.
Ama kilo kilo versin. Bir buçuk yaşlı.
Hepsi.
Evet, aynı Honamlı ırkı dediğimiz.
Honamlı.
Evet.
Şuna ne istiyorsun abi?
Mersin, Antalya. Hmm.
Şuna ne istiyorsun?
Buna yirmi sekiz istiyoruz gene aynı.
yirmi sekiz. Kaç kilo gelir?
yüzün üzerinde onlar.
Şuna abi.
O seksen beş doksan civarı. yirmi yedi bin istiyoruz. Pazarlık payı var.
yirmi yedi bin.
Bu, bu dediğimiz fiyatlarda pazarlık payı var her zamanki gibi.
Tabii ki pazarlıksız olmaz abi.
Pazarlık sünnettir.
Tabii ki. Abi kesim sana mı ait?
Yok, kesim alıcıya ait.
Sen bırakır gidersin ki satar.
Teslim ederiz bayram günü.
Evet.
Alanların malına bayrama kadar bakıyoruz. Rapor alıyoruz. Bayramda teslim ediyoruz. Hayvanlarımız gördüğünüz gibi on numara etlenmiş hayvan. Öyle e, zayıf cılız hayvanlar da yok.
Abi talep nasıl?
Talep çok. Müşteri bekliyor işte e, son günleri, son hafta satışlar hızlanır Allah izin verirse diye ümit ediyorum.
İndirimli almak için değil mi?
Aynen tabii millet de tabii öyle, biz nasıl para kazanmak istiyoruz, onlar da ucuz almak istiyor.
Ya onlar da haklı abi. Pahalı pahalı. İki taraf da haklı.
Aynen öyle.
Adam kalkmış asgari ücret on yedi bin alıyor. Buna on yedi bin verse öteki ay ne yiyecek?
Evet.
İki taraf da haklı, bir şey diyemiyorsun.
Aynen.
Buna ne istiyorsun abi?
yirmi yedi istiyoruz.
yirmi yedi bin.
Evet. Genel
En düşük malın kaç kilo abi?
en düşük malımız seksen kilo.
seksen kilo.
on liraya da malımız var. İleri havlu, havlumuz var orada.
Koyun mu?
Keçi.
Keçi nerede hani?
İleride küçük çadırımızda on liraya da kurbanlık bulunuyor.
Ha şu karşıda.
Ben kesemedim, ben alamadım diyenlere on liraya da var.
Karşı çadırda değil mi?
Evet, muhtarın çiftliğinde her türlü mal bulunur.
Oran cinsi ne abi?
Aynı e, gıcık da var orası.
Gıcık davar nasıl oluyor ki?
Ya bildiğin yayla malı.
Ha, yayla malı.
Honamlı değil o da.
Anladım.
Ya, ya onlar da kırk elli kilo civarında kilo.
Orayı da çekebilir miyiz abi?
Çekebilirsin, orası bizim.
Canlarım bu geçiler de on binden başlıyormuş. Şöyle. on iki bin arası. Bu koyunlar da on bin T L'ymiş. İki tanesi satılmış zaten. Abi telefon numarası.
sıfır beş yüz otuz altı yedi yüz kırk yedi yetmiş üç otuz beş.
Abi hayırlı işlerin olsun.
Teşekkür ediyorum.
Allah'ım kolaylık versin.
Teşekkür ediyorum. Yine bekleriz.
Görüşürüz. Abi hoş geldin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Nasılsın?
Çok şükür iyiyim. Sen nasılsın, iyi misin?
Buna şükür. Nereden geldin?
Kayseri Yahyalı Dikme köyünden.
Dayı ne diyorsun kilosuna şimdi davarların?
Davarın kilosu iki yüz otuz lira.
Abi bağırır mısın?
Davarın kilosu iki yüz otuz lira.
Yem malı mı yaylım malı mı?
Yaylım malı. Orijinal keçi bu.
<laughs>
Cins keçi falan değil.
Kilosuna ne istiyorsun?
Kilosu iki yüz otuz lira.
Pazarlık var mı?
Var.
Kantara vuruyorsun mu?
Kantara ne onun adı? Normal ayakta satarken pazarlık var. Kantarda yok.
Vuruyorsun yani isteyen olursa değil mi?
Tabii.
Tamam. Buna kaç istiyorsun şimdi?
Hangisine? Buna mı?
Kahverengiye.
Buna on beş lira istiyorum.
on beş.
Evet.
Kaç kilo gelir?
Kaç kilo gelir? elli sekiz kilo falan.
elli sekiz mi?
He.
Bu mal.
sekiz, evet.
Buna ne istiyorsun dayı?
Ona da on beş lira diyor.
on beş.
Evet.
Kaç kilo gelir?
O da aynı gelir.
Dayı en düşük malın hangisi burada senin?
En düşük malım gel göstereyim ben sana. Şu tarafta duruyor. Al, al bak bak bak.
Hangisi? Bu mu?
Dur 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 gel. Gel. Al.
Bu mu?
Ha.
Kaç istiyorsun dayı buna?
Buna on üç lira istiyor.
on üç.
Evet.
Kaç kilo gelir ki bu?
Kaç kilo? kırk sekiz kilo gelir.
kırk sekiz kilo.
Ha.
Dayı bu büyüğe ne istiyorsun şuna?
Ona yirmi altı lira istiyor.
yirmi altı bin.
Evet.
Dayı kaç kilo ki bu?
O da doksan kilo falan. doksan doksan beş kilo.
Dayı bunu sattın mı?
Onu sattık gitti maalesef.
Kaça verdin sen bunu?
yirmi yedi liraya.
yirmi yedi bin.
Evet.
Maşallah.
Ha. Ortalama bir fiyatı var.
İyi hayırlı olsun dayı, satmışsın hadi. Siftah yapmışsın.
Teşekkür ederim. Siftah yaptık. Çok.
Buna ne istiyorsun siyah beyaza?
Ona on altı lira istiyorum.
on altı bin.
Evet.
Dayı bunların tadı nasıldır etinin?
Çok lezzetli eti var. Ben bayramın üçüncü gününe kadar buradayım. Beğenmeyen gelsin.
Dayı kesim sana mı ait?
Hayır, bize ait değil. Onu yapamam.
Sen, satar giderim diyorsun.
Satarım.
Ben kesim işine karışmam.
Dayı bu mal diyelim ki elli kilo değil mi?
Evet.
Bana ne kadar et verir?
yirmi üç kilo et verir.
yirmi üç kilo.
Evet.
Yarı yarıya mı düşüyor?
E, yarı yarıdan aşağı düşer. Yüzde üç firesi var.
Ha.
yirmi beş vermesi lazım. elli kilo olan mal yirmi beş kilo vermesi lazım.
Evet. Niye yirmi beş vermiyor?
Yüzde üç firesi var. Kan firesi var.
Bu daha mı çok file veriyor?
Evet. Yok, hepsi, hepsi, hepsi aynı.
Cinsinden mi kaynaklı?
Hayvanların hepsi yüzde beş fire verir, yüzde üç fire verir. Yarı yarıya vermez. Yarı yarıya veriyor diye yalan söyler. Tamam.
Anladım. Dayı bir telefon numarası alayım.
sıfır beş yüz otuz beş iki yüz sekiz otuz iki altmış üç.
Evet. Evet. Dayı hayırlı işlerin olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Allah'ım kolaylık versin.
Sağ olasın.
Hadi görüşürüz.
Aya ayağına sağlık. Kendine iyi bak.
Sağ olasın dayım. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Bir sene geçti. Gene gelmişsin.
Yine geldik.
İyi, hayırlı olsun.
Burada buluştuk. Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Nereden geldin?
Ablacığım. Sayın Bey'le Karakuyu köyünden getiriyorum bu malları. Mallarımız on numara.
Cinsi ne?
Honanlı derler bu mallara.
Evet. Yaşları?
Bu mallar bir buçuk iki yaş arasındaki mallar.
Kilosuna ne istiyorsun?
Belediyenin açıkladığı fiyat.
Kaç lira? otuz, iki yüz otuz mu? iki yüz elli mi?
iki yüz elli.
Kantara vuruyorsun mu?
Kendine güvenen müşterinin yanıma gelsin.
Kendine güvenen gelsin. Vururum diyorsun yani.
Ha, kendine güvenen müşterinin yanıma gelsin.
Eyvallah. Hadi hayırlısı bakalım.
Şunu da söyleyeyim. Mallarımın taban fiyatı on altı bin liradan başlar. yirmi bir bin liraya seç beğen al. Fiyatlar bu arada.
on altı binden pazarlık yok mu? on altı bin olan malında.
Var canım.
on altı bin olan malında pazarlık yok mu?
Küçük bir pazarlık payı var.
Var.
Küçük bir pazarlık payı var.
Tamam. Buna ne istiyorsun beyaza?
Bu beyaz malım on dokuz bin lira diyor.
Kaç kilo gelir?
Bu malım seksen ile seksen beş kilo arası gelir.
Bu siyah ne istiyorsun?
Bu siyah sattım.
Kaça verdin?
yirmi bin liraya verdim.
Hadi hayırlı olsun. Bu siyah ne istiyorsun?
on sekiz bin lira istiyorum.
Pazarlıkla on yedi buçuğa alır mıyız?
Var canım. Alırsın.
Ee, eyvallah. Şu biraz küçük, buna ne istiyorsun?
Ona der bak. Bir küçük mal göstereyim.
Tamam. Bu mu?
En küçük malımız.
Kaç istiyorsun buna? En küçüğe?
Buna on altı bin lira diyor.
Evet, en küçük.
Pazarlık payımız da olur.
Evet.
Pazarlık payını sen.
on altı bin.
Ha.
on beş alırım o zaman.
on beş buçuğa alır.
Kaç kilo gelir bu?
O malımız altmış yedi altmış sekiz kilo arası gelir.
Bunun hepsi aynı ha, Honanlı mı?
Evet.
Şuna ne istiyorsun kahverengiye?
Kahverengi on dokuz buçuk lira diyor.
on dokuz bin beş yüz.
Evet.
Kaç kilo gelir?
Kahverengi malımız
Evet.
yetmiş beş ile seksen kilo arasında gelir.
Bir telefon numarası verir misin?
sıfır beş yüz otuz altı üç yüz seksen dokuz sıfır yedi kırk.
Evet.
Bu numaradan bana her zaman ulaşabilirsiniz.
Hayırlı işlerin olsun.
Biz bu işi yeni yapmıyoruz. Her zaman yapıyoruz.
Hayırlı işlerin olsun.
Teşekkür ediyorum.
Allah'ım kolaylık versin.
Sağ olun.
Hadi görüşürüz.
Siz, size de Allah kolaylık versin.
Teşekkür ederim.
Sipiyer ablam.
<laughs> Abi hoş geldin.
Sağ olasın ablam.
Nasılsın?
Sağ ol, siz nasılsınız? İyi misiniz?
Çok şükür. Nereden geldin?
Sayın Bey'den.
İyi, hoş geldin.
Sağ olasın. Göller Yaylası'ndan geldim.
Evet.
Daha geleli bir saat oldu.
Yeni misin?
Yeni geldim, evet.
Ne istiyorsun abi mala?
Hayvanlarımız, bu hayvanlar e, yirmi üç ile yirmi beş arasında değişiyor.
Evet.
Yani yirmi yediye de var, onlar biraz büyük yani.
Cinsi ne abi?
Honamlı.
O, hepsi mi?
Yani genelde honamlı yani. Çoğunluk honamlı.
Yem malı mı, yaylım malı mı abi?
Ee, yem takviyeli.
Yem takviyeli.
Yaylım var, evet.
Kilosuna ne diyorsun?
Kiloya hayvan satmıyorum abla.
Kabala mı veriyorsun?
Kabala.
Buna kaç istiyorsun?
Buna yirmi dört diyorum.
yirmi dört.
Evet.
Kaç kilo gelir?
Tahmini e, seksen beş doksan civarı.
Pazarlık var.
Var.
Beyaza ne istiyorsun?
Beyaza yirmi üç buçuk.
yirmi üç buçuk.
Aynen.
yirmi üç alır mıyız?
Alınır.
Şu abi.
yirmi beş buçuk diyorum ona.
Abi daha ucuzu yok mu?
Aşağı inmeyin. Yarın gelin dedim ya, on beş liraya da var yarın.
Ha, yarın gelecek devamı.
on beşe, on beş ile yirmi arasında yarın gelecek.
Abi kesim sana mı ait?
Yok. Kesimle hiç karışmıyorum.
Satar giderim diyorsun.
Satar giderim.
Yaşları abi bunun?
Bunların yaşları bir buçuk.
Bir buçuk.
Evet.
Burada en düşük malın hangisi abi? Bakabilir miyim?
En düşük olan bu.
Şu mu?
Evet.
Kaç diyorsun buna en düşük olan?
Bu en düşük olan e, yirmi üç buçuk diyorum buna.
Evet. yirmi üç buçuk.
Evet. yirmi iki buçuğa olur mesela pazarlık.
yirmi iki buçuk.
Evet.
yirmi ikiye de olur ya.
Olur.
<laughs> Abi bir telefon numarası alayım. Canlarım yarın gelecekmiş abinin ucuz malları. on beşten yirmi arası, on beş ile, ama on dörde de verir pazarlığa girişirseniz.
on beş ile yirmi arasında. Veririm veririm. on dörde de var.
Evet abi telefon numarası.
sıfır beş yüz otuz beş altı yüz otuz beş doksan altı kırk üç.
Evet. Evet.
TikTok hesabı.
Hayırlı işlerin olsun.
Eyvallah.
Kolay gelsin.
Eyvallah, teşekkürler.
Dayı hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyi iyi.
Nereden geldin?
Diyarbakır'da geldim.
Abi kantara vuruyorsun mu?
Kantara vuruyorum abla.
Evet, iki yüz otuz diyorsun kilosuna değil mi?
Kilosu belediye kadar kalkmışsa olur.
Pazarlık?
Pazarlık yirmi, beğenmesi yirmi. Seç beğen yirmi.
Seç beğen yirmi mi? Hepsi aynı fiyat mı?
Ya on beş şişe de var ya.
on beş hangisi abi?
on beş hangisi? on beş.
Evet.
on beş mesela şu.
Şu mu?
Mesela bir de bu, bu var.
Kaç kilo gelir on beş dediğim bu? Abi.
Kaç kilo gelir abi?
Evet.
altmış beş kilo gelir.
altmış beş kilo. Yaşları abi?
Yaşlar bir buçuk.
Bir buçuk.
Ha.
Evet canlarım, on beş bin de var şu. Şuna ne istiyorsun abi?
Buna mı? Buna on sekiz istiyor.
on sekiz bin. Kaç kilo gelir?
yetmiş yetmiş beş kilo gelir.
yetmiş yetmiş beş. Bu abi.
Dedim ya bu da altmış altmış beş kilo gelir.
Şuna ne istiyorsun?
Buna da on altı istiyor.
on altı bin. Abi kesim sana mı ait?
Valla kesin bana ait değil.
Satar giderim diyorsun.
Kesin bana ait değil. Kesin parasını verirsen buradan keseriz.
Ha, kesim parası verirsen kesiyorsun.
Kestirirsen. Ha.
Tamam, anladım. Buna ne istiyorsun abi?
Şuna yirmi istiyorum.
yirmi bin.
Evet.
Kaç kilo gelir bu?
yetmiş beş seksen gelir.
Şu abi küçük biraz bu.
Bu buna da on dört istiyorum.
on dört bin. Pazarlıkla on üç buçuğa alır mıyız?
Ya alırsan
Alırız. Kaç kilo gelir abi bu?
elli beş kilo gelir.
elli beş kilo. Bir telefon numarası alayım.
sıfır beş otuz yedi dokuz otuz sekiz seksen altı kırk yedi.
Abi hayırlı işlerin olsun.
Eyvallah sağ olasın.
Allah'ım kolaylık versin.
Eyvallah sağ olasın. Allah razı olsun.